Merhabalar dostlar. Daha önce de böyle video çekmiştim. Yukarıdan çekmiştim fakat onda ses yoktu. Bir kasa nasıl temizlenir, işlemci nasıl değiştirilir diye ona sağ üstten kartlarda ulaşabilirsiniz. Bugün elimizde de bir on senelik bir bilgisayar var. Böyle dökülen bir bilgisayar var. A M D Athlon altmış dört X iki işlemcisi var. sekiz bin altı yüz G T var. bir gigabayt da D D R iki RAM'i var. Bunun işlemcisini söktük. Bu bilgisayar nasıl temizlenir birazcık bunlardan bahsedeceğim. Bir tane diş fırçası yardımıyla bu işlemcinin e, soğutucusunun arasındaki tozları temizleyebilirsiniz. İşlemci macununu ise kolonya veya tinerle temizleyebilirsiniz. Kolonya evde büyük ihtimalle vardır. Onun yardımıyla temizlersiniz. İşlemcinin üzerinde aynı şekilde pamuğa kolonya döküp yine temizleyebilirsiniz. O işlemi geçmiş olduk. Bu işlemin devamında bu ekran kartını sökeceğiz. Ekran kartının fanını çıkaracağız, temizleyeceğiz ve ekran kartının fanına termal macun süreceğiz. Termal macun da AliExpress'ten on tanesini bir iki dolara alabiliyorsunuz ya da Teknosa'dan, e, Vatan Bilgisayar'dan vesaire otuz liraya bir tanesini alabilirsiniz. Onlar daha kaliteli oluyor. En azından markalı oluyorlar. P S U'su baya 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 kötü. iki yüz otuz wattlık model. Fakat bu bilgisayarı da açmaya yetiyor. Ekran kartının harici güç girişi yok. Şimdi önceki videoda zaten işlemci nasıl değiştirilir, macun nasıl sürülür gösterdiğim için bu videoda oraları ya hızlandırarak göstereceğim ya hiç göstermeyeceğim. Burada ekran kartını çıkaracağız. Fanı nasıl sökülür, fanı nasıl temizlenir, işlemcisi bunun, bunun üzeri gibi böyle metal külçeli korumalı değil. O nasıl temizlenir birazcık onlardan bahsedeceğim. Öncelikle şu kasadan bir ekran kartını çıkarmamız gerekiyor. Ekran kartını çıkartırken en büyük yapılan hatalardan biri ekran kartının üzerinde şu V G A veya H D M I kablosunu bırakmak. Ondan sonra buradan kart çekince gelmiyor ve tam da daha kötüsü, e, kablo ile ekran kartının çıkışı yamulmuş oluyor. Yeni ekran kartlarında böyle söküp temizlemek mümkün değil fakat eski ekran kartlarında söküp temizlemek gayet kolay kalıyor. Bu P C Express girişinde şurada böyle bir, e, çekilen bir zımbırtı vardır. Onu çekip kilidi açmanız gerekiyor. Ondan sonra çıkarmanız gerekiyor. Şöyle bir mekanizma vardır. Hepsinde farklı farklı oluyor. Bunu da böyle çekmeli bir şekilde. Şimdi ekran kartı gerçekten de on senenin tozunu taşıyor. Ekran kartının bu kısımları yer çekiminin azizliğine kalıp oraları temiz kalmış. Fakat fanın olduğu taraflar yıllarca fanı te-, e, havasını, ısıyı dışarı atarken bayağı tozlanmışlar. Üst taraf zaten yine yer çekiminin azizliğiyle böyle bayağı tozlanmış bir hale gelmişler. Diş fırçasını kullanabilirsiniz, korkmayın. Sadece burnunuza zarar verir, ekran kartına zarar vermez. Şu araları yine diş fırçasıyla temizleyebilirsiniz. Parlamalar şimdiden zaten belli oluyor. Bunların parlamasının parlamamasının çok önemi yok. Asıl olay şurada fanı temizlemek ve termal macunu yenilemek. Bunlar sadece görüntüyü değiştirmek için. Yoksa burada fan olmayan yerlerin tozunu temizlemenin bir önemi yok.
Şimdi bu temizleme işlemi ne işimize yarıyor? Ekran kartı daha az ısınmış olacak. Böylelikle de daha fazla, daha yüksek megahertzlere çıkabilmiş olacak. Şimdi bunu sökmek için altındaki şurada dört tane vida var. Burada garanti e, gideceğine dair bir belge var. Ama zaten on senelik ekran kartının garantisi mi kalmış sanki? Bazı ekran kartlarında bu üçlü oluyor böyle. Aralarında yirmi yedi milimetre falan fark oluyor. Her modelde değişiyor. Fark etmez, her şartta vidayı döndürerek açacaksınız. Çapraz açmanız ve bir vidayı tamamen çıkarmadan bırakmanız daha yararınadır. Çünkü buralarda çok sıkı bir güç var. Bu sıkıyı eşit olarak bölerek açmış olursunuz. Şimdi bunu biraz daha düz zemine koyalım çünkü bu bir anda elimizden düşecek. Şimdi daha zaten elimizle dokunmadan bile açıldı. Ama vidalar düşmeden vidaları bir yerde toplayın çünkü onlara uygun vida pek bulunmuyor. Şimdi burada açıklanacak fazla bir şey kalmıyor. Zaten durumun ciddiyeti ortada. Şu termal macun da zaten katılaşmış bir durumda, on senedir bu halde. Bunu şurada küçük iki pinli fanın güç aldığı yuvadan çıkartıp onu ayrıca bir şekilde temizleyeceğiz. Eğer imkanınız varsa şu fanı da buradan sökün. İçine de bir e, silah yağı veya makine yağı sıkın. Ama çok e, azıcık sıkmanız gerekiyor. Bu tozları da annenizin size kızmayacağı bir yere dökmeniz gerekiyor. Burada işlemciye mümkün olduğunca dokunmayın. Zaten işlemcinin içine toz girmemiş oluyor. Bari siz diş fırçasıyla burada dokunurken içine sokmayın. Bu normal bilgisayarın işlemcisi oluyor. Şu ise direkt ekran kartının işlemcisi oluyor. Şimdi ekran kartını veya herhangi bir işlemciyi silmek için kolonya ile pamuk kullanabilirsiniz. Onun yerine tiner de olur fakat evde kolonya vardır. Tiner fazla olmaz. Kolonyayı birazcık pamuğa sürüyorsunuz. Ne kadar sürdüğünüz fazla önemi yok. Az olmasın yeter. Ekran kartının üzerine fazla da bastırmadan temizliyorsunuz. Bu ekran kartı yaklaşık on yıldır e, temizlenmediği için birazcık bastırmak gerekecek. Üzerini temizlemeye çalışıyoruz fakat gördüğünüz üzere bayağı bir artık e, ölmüş. Buraya bir e, tabaka haline gelmiş. İşlemcinin üzerindeki metal tabaka gibi bir tabak haline gelmiş. Bunu bu şekilde siliyoruz. Silinmezse de fırça yardımıyla birazcık şöyle yumuşatabilirsiniz. Hatta fırçanın ucuna da kolonya döküp devam edebilirsiniz.
Mümkün olduğunca az bırakın. Büyük ihtimalle bunda illaki kalıntılar kalacak. Çünkü on senedir temizlenmemiş. Fakat en, en az ne kadar bırakabiliyorsunuz o kadar uğraşın. Onun üzerinde kolonya varken birazcık yumuşasın o. Biz şu fanımızı temizlemeye devam edelim. Bunu fırça yardımıyla önce bir tozunu atın aşağıya. Bunun fanı fazla büyük olmadığı için temizlemesi çok zor değil. Kompresör veya saç kurutma makinesinin sadece soğuk tarafını kullanaraktan, saç kurutma makinesi sıcak kullanıyorsa bilgisayar parçalarına kesinlikle dokundurmayın. Klavyelerde falan görüyorum millet kullanıyor, sonra eriyor. Saç kurutma makinesini kompresör olarak sadece soğuk tarafta kullanacaksanız kullanın. Soğuk ayarı yoksa da kullanmayın. Elektrik süpürgesinin gücü bunları çekmeye yetmez. O yüzden elektrik süpürgesini de boşuna çalıştırmayın. Bunu fırçayla temizleyebildiğiniz kadar temizleyin. Aralarına fırça girmiyorsa gerekirse kürdanla temizleyin. Şu anda bunda şöyle bir fan mekanizması olmasaydı gidip lavaboda yıkayın diyecektim ama bunda bir e, elektronik bir mekanizma var. Ayrıca şu fanın içinde de yağ var. O yüzden hiç su dokundurmayın. Bu sırada ben şunun üzerine bunları döktüm. Hiç onu fark etmedim. Orayı bir daha temizlemek zorunda kalacağız. Bir de kolonyalıyken döktüğümüz için iyice onlar yapışmış oldu. Orası bize ders çıkaracak şimdi. Fana birazcık baskı uyguluyorum ama kırmayacak şekilde uyguluyorum. Ona da dikkat edin. Bu arada aynı macun buraya da yapışmış durumda. Burayı da yine kolonya ile sileceğiz. Fanı mümkün olduğunca her zaman döndüğü tarafa doğru döndürmeye çalışın. Fazla önemli bir şey değil ama yine de olayın doğrusu öyledir. on senelik birikmiş toz bayağı bir uzun sürüyor. Normalde bunu temizlemesi iki tane fırça darbesiyle olur. Çıkan toz zaten gözüküyor, ortalığı mahvetti. Bir daha orayı işte elektrik süpürgesi gibi bir şeyle çekmek gerekiyor ya da bunu direkt çıkartın, sokakta temizleyin. Şimdi bu fanı buradan çıkartıp temizlemek de mantıklı bir iştir ama yeterince temizlediğimizi düşünüyorum. Zaten on yıldır bu şekilde çalışıyorsa şurada azıcık toz kalmış, onunla da çalışır. Şimdi bu ekran kartının üzerine bayağı bir mahvettik farkında olmadan. Orayı bir amatörlüğümüze denk geldi video çekiyoruz diye. Orayı bir daha bir temizlememiz gerekiyor.
İçinden düşen tozlar olduğu için üfleyerek bile gitti gördüğünüz üzere. Şimdi pamukla buraya devam edeceğiz. Yine yeni bir pamuk alın. Her zaman aynı pis pamukla devam etmeyin. Şimdi ekran kartının üzerine de bu bir iki dakikalık süreçte birazcık yumuşadığını varsayarsak devam edeceğim. Burası ekran kartının G P U'sudur. Şunlar ise RAM'lerdir. Bunda büyük ihtimalle bir gigabayt RAM var. sekize bölün. Ekran kartının RAM'leri laptop açtığınızda da gördüğünüzde hemen diplerinde olur. Çünkü şu kadarlık mesafe bile ekran kartının, e, RAM'lerle iletişimini daha hızlandırmış oluyor. Şimdi buna daha fazla zorlamak istemiyorum çünkü artık iyice orada sular birikmeye başladı. Yine de, e, oradan çıkmıyor. Büyük ihtimalle orası öyle kalacak. Artık yapacak bir şey yok. on senedir bu kadar katılaşmış oluyor. Bunu normalde eğer işi biliyorsanız senede bir, işi bilmiyorsanız iki üç senede bir değiştirmeniz gerekiyor. Ama işi bilmeseniz dahi değiştirmeniz gerekiyor bunları. Birazcık tırnak yardımıyla zorluyorum ama bunun üzerinde işlemcideki gibi bir koruma olmadığı için de çok da zorlamamak gerekiyor. Şimdi tırnakla eşeleye eşeleye en sonunda Nvidia yazısına kadar geldik. En azından Nvidia yazısı gö- gösterilecek kadar bir ortaya bir temizlik çıktı. Bunun üzerine termal macun sıkacağız. Ardından işlemciye sıkacağız. Sonra bunun fanını kapatacağız. Ee, ve fanının da şu termal macun yerini temizleyeceğiz. Orayı da atlamayalım. Şimdi şunun üzerine birazcık kolonya döktüm ki o da birazcık yumuşasın. Çünkü bunun da on senesi var. Bunu da zaten kolonya sürülmüş olduğu için hemen temizlemeye başlıyorum. Bu artık metal külçe olduğu için buna istediğiniz kadar bastırın. Ne yaparsanız yapın buna. Fakat buna o kadar yapışmış ki artık. Durum kontrolden çıkmış durumda bunda. Şimdi burada gördüğünüz gri alan bu on sene önce üretilirken bir termal macundu. Bunun üzerine direkt konulduğunda ve ilk ısındığı anda burası zaten eriyip bir termal macuna dönüşüyordu. Bunun tamamını sökebilmemiz mümkün değil. O yüzden bunu bu şekilde artık bırakıp, e, olduğu kadar diyeceğiz ve termal macunu sıkacağız, devam edeceğiz. Bütün ekran kartlarındaki düzen aynıdır. Bu sekiz bin altı yüz G T on sene öncesinin bir ekran kartı fakat hala bir şey değişmedi. Şu anın bin altmış gibi düşünebilirsiniz. bin altmışın da içini açtığınızda şunlar biraz daha kaliteli gözükecek gözünüze. Şunun RAM'ler ise yine aynı şekilde gözükecek. Yıllardır boyutu bile değişmedi. Burada R G B çık-, V G A çıkışının, e, gerekli komponentlerini görüyorsunuz. Burada H D M I çıkışını, burada, e, S L I yapmak için, e, köprüyü görüyorsunuz. Bu artık çiftliğe çıktı. High band'e çıktı. Burası yine D V I çıkışı için gerekli komponentler. Şurası ise fanımızı takacağımız iki pinlik giriş. Bunu Termal macunu şöyle açıyorsunuz. Kaliteli kullanın, kalitesiz kullanın. Açıkçası e, termal macun olduğu sürece aralarında birkaç derece fark oluyor. Birkaç derece sizin için çok önemliyse gidin kaliteli Arctic Silver marka alın. Şunu çok azıcık şu şekilde sıkıyorsunuz. İşlemcinin boyutunu zaten görüyorsunuz. O yüzden çok fazla sıkmanıza gerek yok. Hadi içiniz bir rahat etmeli. Birazcık daha sıkın, fark etmez. Bunu dağıtmanıza gerek yok. Bu zaten pres olduğu anda çok e, sıkı bir şekilde vidalayacağımız için yeterince o gücü alacak, preslenecek. Önce şu güç bağlantısını bir takalım. Güç bağlantısını takarken bir çentik var. O çentiğe dikkat ederek takacaksın. Zaten öbür türlü de girmez. Bunu takarken bayağı bir oynayacak bu. Çünkü fabrika çıkışı bir iş yapmayacağız. Elimizle takacağız. Tam delikleri tutturmak birazcık sıkıntı. O yüzden birazcık oynayacak. O kadar da olur diyeceğiz. Yine de tam tutturmaya çalışaraktan şöyle. Şimdi vidalarımızı alıp yerine yerleştiriyoruz. Yine çapraz şekilde sökmüştük. Çapraz şekilde takacağız. Çünkü işin doğrusu böyle, fazla bir açıklaması yok. Demin de yaptığım gibi çapraz şekilde takarsanız güç eşit bir şekilde bölünür. Fizikten de bileceğiniz üzere ağırlık merkezi eşit şekilde dağılmış, dağılmış olur. Sadece buradan buradan takarsanız burası birazcık havada kalmış olacak. Ama çapraz takarsanız eşit güçte dağılmış olacak. Çok mu önemli? Değil. Çok fazla önemseyenler var. O kadar da takmayın hayatı. Bunları ilk önce elinizin böyle ne kadar gelirse sıkın. Ardından zaten bir daha üstlerinden geçeceğiz. Bunların vidalıları oluyor. Bunların böyle pinlileri oluyor. Böyle kaldırıyorsunuz falan, değişik şekilde olanlar oluyor. Fark etmez. Hepsi aynı şekilde açılıyor. Dediğim gibi ekran kartı teknolojisi şu P C Express çıktığında, hatta A G P'de bile neredeyse hepsi aynı. Şu soğutmalar tam RAM'lere denk geliyordu. Demin hatırlayacağınız üzere şurada. Onların arka taraflarına denk geliyor. Üzerlerinden bir defa daha geçiyoruz. Şu anda ekran kartımız ilk günkü gibi olmuş sayılır. Şimdi bu işlemciyi zaten daha önceden temizledik. O videoyu atladım. Sağ üstten kartlardan ulaşabilirsiniz. Orada da Intel işlemciyi temizlemiştim aynı şekilde. En son işiniz bittikten sonra emin olmak için şöyle salladığınızda eğer ele gelmiyorsa tamam, oturmuştur o. Şimdi biz bunu temizlerken gidip de dışarıda temizlemedik. O yüzden kasanın içi bayağı bir harap oldu. En azından şu takacağımız yerleri bir temizlememiz lazım. Burası anakartın chipseti. Güney köprüsü, kuzey köprüsü. Bazen bu biraz daha yukarıda olabiliyor. Ekran kartını P C Express slotuna geri takacağız. Şu zımbırtıyı yine çekmemiz gerekiyor. Yani normalde modellerde böyle bir çekme falan olmaz. Direkt klipsli olur. Oturduğunuz anda kendi kendine kilitlenir. Veyahut sizin kilitlemeniz gerekir. Ekran kartı, anakartınızın modeline göre değişir.
Yine bunu da oturttuktan sonra hafif bir sağa sola oynatın. Ama fazla oynatırsanız da plastiktir, kırılır. O yüzden dikkat edin. Ekran kartına oturup oturmadığını en iyi şuradaki kasanın demirine demiri değiyorsa oturmuştur. Zaten sallandığında da ileri geri fazla oynamaz. Sabit olduğunu hissedersiniz. Buradaki klipsi sizin kilitlemeniz gerekiyorsa kilitlemeyi unutmayın. Söktüğümüz vidaları geri vidalıyoruz. Kasanın varsa şöyle bir koruması, braketi, onu da geri takarsınız. Onların da yine vidalarını takıyoruz. Artık yeni kasalarda bunlar direkt plastik geçmeli şekilde yapılıyor. Yine mantıklı bir hareket zaten. Ne varsa yeni teknolojide var. Bu ekran kartında farkındasınızdır. Herhangi bir P S O'dan bir kablo gelip de buna girmiyor. Eğer sizinkinde varsa bu çok güçlü model olmadığından gereksinim duymuyor. Direkt anakart üzerine aldığı voltaj buna yetiyor. Onu da takmayı unutmayın. Sonra e, Facebook grubumuzdaki aşağıda linki mevcut. Orada postları görüyorum. Bir anakartımdan ekran kartımı taktım çalışmıyor diye o kabloyu unuttuğunuz oluyor. Şimdi ekran kart temizliğimiz bitti. Kasanın temizliği bitti. Şunların üzerindeki tozları vesaire onları bir şekilde alırız. Onlar çalışmaya engel değil. Asıl fanın üzerindeki e, tozlar çalışmaya engeldir. P S O'nun içini açıp sökmeyeceğim. Fakat bunun içinde de şuradan daha büyük bir toz olduğunu eminim. Yine de onunla uğraşmak istemiyorum. Şimdi bu kasa ile ilgili aslında en ilginç bilgi kırık olması falan değil. Direkt bu bilgisayar on senedir var. on senedir çalışıyor. G T A dört falan da oynatıyor. Fakat bu kasa on senedir şu Ethernet portundan veya herhangi bir şekilde internet görmedi. İlk defa bunu birazdan çalıştıracağız. İnternete bağlayacağız. Bilgisayar hayatında ilk defa internet görecek. Gerekirse bir format atacağız. Ona göre bir sıkıntılarına bakacağız. Bir de şuraya bir RAM upgrade yapacağız. Fakat RAM'ler şu anda olmadığı için onlar satın alınacak da sonradan takılacak. Temizlik işlemimiz bu kadardı. Ben siz beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolardan haberdar olmak için abone ol butonlarını kullanabilirsiniz. Aşağıda bulunuyor. Ekranda da tam ekran olarak bulunuyor. Facebook grubumuza da katılmak için aşağıdaki linki kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.